Merhaba sevgili dostum. Şu an seninle konuşurken bir anlığına gözlerini kapatmanı istiyorum. Evet, aynen böyle. Şimdi derin bir nefes al. İçine çek. 2, 3 ve nazikçe bırak. Bir kez daha. Hissettin mi? Bu küçücük an bile zihnini berraklaştırmaya başladı bile. Her sabah güne böyle başlamak tüm gününü değiştirebilir. Nefes bizim en güçlü araçlarımızdan biri. Stresli bir toplantı öncesi, zor bir konuşma öncesi ya da sadece kendini yenilemek istediğinde bu üç nefes senin süper gücün olabilir. Bugün kendine bir söz ver. Her sabah gözlerini açar açmaz bu üç nefesi al. Bak bakalım neler değişecek. Ve unutma, en büyük değişimler en küçük adımlarla başlar. Bu yolculukta beraber yürüyelim. Kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak her gün yeni nefes ve farkındalık tekniklerini birlikte keşfedelim. Hoşça kal, kendine iyi bak.